Türkmenistan'da yüzlerce yıllık tarihi çınarlar ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Ulu çınarlar gölgesine sığınanları kucaklıyor, görenleri kendisine hayran bırakıyor.
Yazın kavurucu sıcağına, kışın dondurucu soğuğuna dayandılar. Fırtınalarla mücadele edip yaşama tutundular. Türkmenistan'ın Ahal eyaletinin Nohur beldesindeki dev çınarlar yıllara meydan okuyorlar.
Şunuň hemme zatlaryna seredýän, arassaçylygyna.
Buradaki çınar ağacının bakımını ben yapıyorum. Bu gördüğünüz büyük çınara Kız Bibi'nin çınar ağacı deniliyor. Nohur köyünde toplam 9 çınar var ama kimin ektiği bilinmiyor. Büyükelçilerimiz de bilmiyor. Bilim insanlarının dediğine göre bu çınar 500-600 yaşındaymış.
Yaklaşık 30 metre uzunlukta, 6 metre genişlikteki bu çınar ağacının içindeki geniş oyuğa 8 kişi girebiliyor.
Geçmiş ile gelecek arasında köprü kurabilecek uzunlukta bir ömre sahip olan bu koca çınar, Türkmenistan'ın en yaşlı ağaçlarından birisi kabul ediliyor.
Çınar ağacı dağdan gelen kaynak suyuyla besleniyor.
Köp şatlyklara, ajylara.
Nice sevinçlere, acılara, aşklara tanıklık etmiş bu çınarı her yıl çok sayıda turist görmeye geliyor. İnşallah çok daha uzun yıllar ağacımız burada durur.
Çınarın kolları altında yöresel ürünler pazarı kuruluyor.
Derman ösümlikler var, şunları satýas.
Burada gördüğünüz şifalı bitkileri satıyoruz. İşte papatya, kekik, kuşburnu, dağ çayı gibi faydalı bitki çaylarımız var. Dağ meyvelerinden hazırlanan reçeller var.